Selamlar. Görüşmeyeli siz yokken ben yine pek çok kitap aldım, pek çok kitap okudum. Bana pek çok kitap geldi ve size yine güzel, karmaşık bir liste <laughs> hazırladım. Birincisi yeni çıkmış bir kitap ve görür görmez hemen edindim. Balzac'la Stendhal'ın Napolyon hakkında yazdıkları metinlerden oluşuyor. Everest'ten çıkmış. İki ayrı metni bir araya getiriyor esasında ki şunu da söyleyeyim. E, kitabın büyük bir kısmı esasında Stendhal'ın Napolyon hakkında yazdıklarından oluşuyor. Balzac'ınkiler daha az. Bunlar iki ayrı metin. E, bilmiyorum tarihle ne kadar ilgilenirsiniz, e, Fransız Hitler'le ne kadar ilgilenirsiniz, Napolyon'la ne kadar ilgilenirsiniz bilmiyorum ama ben Napolyon'u çok severim. Yani onun iktidar hırsıyla yanıp tutuşan bir despot olmasının dışında çok tutkulu bir adam olması, entelektüel meraklarının olması beni hep heyecanlandırmıştır. O yüzden çok farklı isimlerden, yani Hugo'dan, Chateaubriand'dan Napolyon okumaya bayılırım ki işte Hugo daha Napolyon hayranı bir yazarken mesela Chateaubriand Napolyon'dan nefret eder ve kendi kitabında Napolyon'un ne kadar kötü özelliği, ne kadar musibet yanı varsa hepsini gözler önüne serer. Açıkçası bu kitabı okumadım ama dediğim gibi benim hem Napolyon'a olan düşkünlüğüm hem de Balzac ve Stendhal'ın yani on dokuzuncu yüzyıl klasik romanının ya da realist romanının en iyi iki ismi, yani iki büyük lokomotifi olduğu düşünülürse kesinlikle e, hoş bir okuma ve e, ilk fırsatta, işlerimin bittiği ilk fırsatta ilk okuyup e, kendimden geçerek e, tatmin olacağım ve şey e, büyük bir mesaiyi halletmiş olacağımı düşündüğüm bir roman. E, bunu tavsiye ediyorum. E, ikincisi Kargo'dan çıkan bir kitap. E, Paul Gauguin. Bilmiyorum resimle ne kadar ilgileniyorsunuz ama e, ben en azından resimleri okumak atölyesinde e, bayağı resim üzerine düşünmek zorunda kaldım. E, ben empresyonistleri veya post empresyonistleri özel bir e, ilgim yok. Özel bir düşkünlüğüm yok ama e, Gauguin'i, Gauguin'in tablolarını severim. Bilhassa da e, o e, Tahiti'ye kaçıp Tahiti'ye geçtiği, Tahiti'ye gittiği dönemde e, ada yerleriyle olan, ada yerlerinin gündelik hayatını anlattığı, oradan bir takım enstantaneleri, bir takım manzaraları resmettiği tablolarına bayılırım. Bu e, Noa Noa, Afrika kitaptan çıkmış. E, Ve e, e, Gauguin'in e, Tahiti'de kaldığı, o yaptığı yolculukta yerlilerle yaşadığı o e, gündelik hayata dair notlarından oluşuyor. Ve kitabın baskısı çok güzel. E, kitabın içinde Gauguin'in Tahiti'deki e, yerleri resmettiği tablolarına yer verilmiş. Çok güzel basılmış. Eğer resim tarihi, sanat tarihi ilginizi çekiyorsa, e, Gauguin'i ya da empresyonistleri seviyorsanız bence iyi bir e, başlangıç kitabı Gauguin'in Noa Noa'sı. Hazır iş ressamlara girmişken e, hoş bir kitaptan daha bahsedeyim. E, Büyük İspanyol ressam e, Goya'nın e, hakkında yazılmış bir kitap. Aydınlanmanın Gölgesinde Goya. Yazan Tzvetan Todorov. Todorov e, yapısalcı eleştirinin büyük isimlerinden biridir. E, edebiyat teorisi üzerine, efendime söyleyeyim pek çok yazar hakkında ya da edebiyat eleştirisi üzerine harikulade kitapları vardır ve bunların büyük bir kısmı da Türkçe'ye çevrilmiştir. E, ben Todorov'u severim ama benim daha çok sevdiğim tabii ki Goya'dır. E, Goya'nın resimlerini çok seviyorum. E, bilhassa da kitabın üst başlığı benim için çok etkileyiciydi. E, o yüzden hemen edindim. Aydınlanmanın Gölgesinde. Çünkü Goya'nın tablolarında, ki kitabın içinde de Todorov zaten e, o tablolara yer vermiş. Yani kapriçolarından tutun da işte o büyük resimleri ya da karanlık resimleri kitabın içerisinde var. Yalnız hani demin Gauguin'inkinin aksine Gauguin'in kitabında resimlerin baskısı ne kadar kaliteliyse maalesef e, Todorov'un Goya kitabındaki Goya'nın resimlerinin baskısı da siyah beyaz e, ve daha silik. O yüzden çok hoş değil. Ama e, Goya'nın resimlerinde ben mesela resimleri okumakta Goya'yı yaptığım dönem e, Goya'nın tablolarında ben de aşağı yukarı aynı şeyi anlatmaya çalışıyordum. Goya'nın resimlerinde hakikaten büyük bir e, aydınlanma eleştirisi, aydınlanma aklının eleştirisi ve aydınlanmanın o yücelttiği aklın getirdiği e, düzen, e, otorite, e, o e, tek tipleştirme, e, aklın e, her şeyi eşitleyip homojen hale getirmeye yönelik o tavrının eleştirisi Goya'nın tablolarında çok vardır. Eğer resim felsefe, resim politika üzerine, ilişkisi üzerine düşünmek istiyorsanız e, bence tam da doğru kitap Goya, e, Aydınlanmanın Gölgesinde Goya. Buradan başlayabilirsiniz. E, Aydınlanma felsefesinin temel argümanları, kavramları, yaklaşımlarıyla Goya'nın tabloları arasındaki ilişkiyi e, çok güzel anlatan bir kitap. E, çok küçük ama çok hoş bir kitaptan bahsedeceğim. Nedense e, Thomas Wolfe'un e, Türkçe'de metinleri yok. Oysa Thomas Wolfe e, bin dokuz yüzlerin başındaki o büyük Amerikalı dahi yazarlardan bir tanesi. E, hatta hoş da bir filmi var, Genius diye zannediyor, yanlış hatırlamıyorsam. E, editörüyle olan ilişkisini anlatan bir filmdi o. Editörü de hem Fitzgerald'ın, e, Scott Fitzgerald'ın hem de Hemingway'in e, çıkışlarını, büyük çıkışlarını sağlayan, o e, metinlerine yol gösteren esasında efsane bir editör e, Maxwell Perkins. Maxwell Perkins'in kapısına dayanan bir e, genç bir yazar Thomas Wolfe. E, o filmde de o anlatılıyordu. Hemingway ile Fitzgerald'ı nasıl büyük yazar yaptıysan beni de büyük yazar yap diyordu. Hakikaten de e, Perkins'in tavsiyelerini bazen isyan edip bazen kavga edip ama dinleyerek hakikaten Thomas Wolfe e, büyük bir yazar oluyor. Genç yaşta vefat ediyor. E, Türkçe'de bende bir tane esas önemli metinlerinden olan kalın bir romanı vardır. Yuvaya Dönemezsin. Ama bin dokuz yüz elli sekiz baskı. Yani bana da işte dediğim gibi minnoş bir öğrencim var, Gökçen. O bir sahaftan bulup hediye etti. Neden bugüne kadar yeniden bir baskısı yapılmaz? Neden Thomas Wolfe'un diğer metinlerinin tercümesi yapılmaz? Hiçbir fikrim yok. Fakat burada bir tür uzun hikayesi var. Kayıp Çocuk. E, Ganzer kitaptan çıktı. E, çıkar çıkmaz e, okudum. E, beni çok etkiledi. E, bir tür e, edebiyatın o çok sevdiği hafızaya dair, e, geçmişin bellekte yeniden inşa edilip edilemeyeceğine dair bir roman. Yani e, üç ayrı chapter'dan oluşuyor. E, birisi Kayıp Çocuk. Esasında o Thomas Wolfe'un abisi. E, onun nasıl bir çocuk olduğu, e, ailenin diğer çocuklarından nasıl daha farklı ve özel olduğu, e, hatta bunun annesi tarafından da nasıl dile getirildiği, çevredeki herkes tarafından nasıl kabul edildiğinin hikayesi. Ama o çok küçük bir yaşta ölüyor o çocuk. Sonra bu defa Thomas Wolfe'un ablası, e, onunla olan ilişkisini ve ölmeden önceki gün e, beraber büyük bir şehre kaçıp orada bir lokantada yemek yiyişlerini ve sonra onun hastalanıp yatağa düşüşünü ablasının ağzından anlattırıyor. Ve en son kısım artık Thomas Wolfe ünlü bir yazar olmuş. Çocukluklarının geçtiği o eve dönüp e, o evi bulup e, o evde şimdi oturanlardan, şu anda oturanlardan izin isteyip içeriye gidip abisinin kendi çocukluğunun o hatıralarını orada arayıp bulmaya çalışması. E, tabii bu arada Thomas Wolfe ünlü olduktan sonra gazeteciler gidip annesiyle röportaj yapıyorlar ve annesine Thomas Wolfe'u soruyorlar. Bu çocuk küçükken de deha mıydı, belli miydi bu kadar büyük olacağı diye. Annesi Thomas Wolfe'dan değil abisinden bahsediyor. Benim asıl yetenekli ve özel olan çocuğum o değil, onun abisiydi diyor. Esasında çok hoş bir, hani bir tür e, geçip gitmiş zamanın peşinde koşturan, onu kendi muhayyilesinde yeniden inşa etmeye çalışan, e, abisini muhtemelen özleyen ya da abisinin gölgesinde kalan genç bir yazarın e, Geçmişe dönük kendi muayyelesinde inşa ettiği bir hikaye Kayıp Çocuk. Thomas Wolfe'u okursanız, severseniz tavsiye ediyorum. Ee, bir şekilde e, tanıştığım, sohbetini, muhabbetine e, nail olduğum, e, çok sevdiğim e, abimin e, kitabı Sezgin Kaymaz. Bilmiyorum hiç okudunuz mu? Sezgin Kaymaz'ın romanları çok keyiflidir. Bir de şimdi deneme ile hikaye arasında otobiyografik unsurlar taşıyan, yani evdeki işte karısı Hülya, işte e, e, evladı hayvanat diyor, e, çocukları ya da köpekleri diyebiliriz. Onlar da işte Şebnem, ondan sonra Osman, e, Betül, e, o tarz insan isimleri veriyor. Onlarla olan gündelik hayat içerisindeki hikayeleri. E, Ben Yusuf, Kırmızı e, Kedi'den çıktı. Hikaye daha çok hani e, otobiyografik unsurlar barındıran, bazen yer yer deneme tadında hikayeler. Sezgin Kaymaz'ın tabii yazarlık olarak Türkiye'de, Türkçe edebiyatta e, çağdaş pek çok yazardan farklı bir tarzı var. Genelde kendisi e, kendisi hakkında konuşurken de e, ya da onunla röportaj yapıldığında işte bir röportajını okur ya da izlerseniz göreceksiniz. Sanki kendisi boşlukta yazıyormuş gibi, edebiyatta hiç kökleri yokmuş gibi bir yerde duruyormuş gibi bir intiba bırakıyor ama bu yanlış. Belli ki Sezgin Kaymaz e, büyük bir okur, edebiyatın farklı farklı alanlarından besleniyor ama bana daha çok hani böyle Refik Halit Karay, Refik Erduran, Çetin Altan, o çizgide gelen ince bir mizah anlayışı olan, başta kendisi olmak üzere kendi tercihleri, kendi ifadeleri, <laughs> kendi hayatın içinde yaptığı bir takım ahmaklıkları e, altını çizerek bize daha görünür kılarak bunları komik hale getirebiliyor ama mesele sadece komik olması değil, çünkü o zaman belki de mizah yazarı kategorisine alırdık. Ya bir sayfada size kahkaha attırırken, bu annesiyle olan ilişkisi, karısı Hülya ile olan ilişkisi olabiliyor. Size kahkahalar attırırken sayfanın öbür tarafına geçtiğinizde hikaye çok kırık, çok hüzünlü, çok içler acısı, içler acısı bir hal de alabiliyor. Ama bunu da yine nasıl sizi güldürürken sululuk yapmıyorsa, sizi duygulandırıp ağlatırken de ajitasyon ya da duygu sömürüsü yapmıyor. Ee, sadece bu uçlarda, uçlarda yani bir uçtan bir uca, gözyaşından kahkahaya ya da kahkahadan gözyaşına okurunu aynen bir sayfayı, bir kitabın bir sayfasını çevirirmiş gibi aynı kolaylıkla, aynı rahatlıkla bir duygu halinden bir başka duygu haline götürebiliyor. İşte Sezgin Kaymaz'ı büyük yazar yapan şey de bence bu.
Bu derinliği var. Çünkü hayatın içerisinden öyle e, karakterler ve öyle hikayeler seçiyor ki bu hikayeler size hiç yabancı değil, bu karakterler size hiç yabancı değil. Bu karakterler tanıdık karakterler çünkü çoğu zaman aynaya baktığınızda gördüğünüz karakter o. Ve bu hikayeler çok bildik hikayeler. İşte bir insanın karısıyla tartışırken, karısıyla inatlaşırken yaşayabileceği talihsizlikler, çok bildik hikayeler. O yüzden Sezgin Kaymaz'ı çok seveceğinizi düşünüyorum. Mesela hiç Sezgin Kaymaz okumadıysanız Sezgin Kaymaz okumaya e, başlamak için iyi bir kitap, iyi bir başlangıç olabilir. İşte annesi Sabiş, karısı Hülya, işte köpekleri e, Osman, Şebnem, Betül vesaire. E, adını diğer unuttuklarım da artık affetsin beni. E, bütün bunların hikayelerini göreceksiniz Ben Yusuf'ta. Çok seveceksiniz ve muhtemelen bundan sonra da başka Sezgin Kaymaz metinleri, romanları okumak isteyeceksiniz. İyi bir başlangıç olabilir. Kapanışı benim için çok özel bir romancı. Belki de ayrıca ona bir çekim ayır, ayırmam gerekir ki bunu kesinlikle yapmayı düşünüyorum. Ernst Jünger. Ee, bazı yazarlar hayatlarında, e, bazı yazarların hayatlarında aksiyon öne çıkar. Bazı hayat, e, yazarların hayatlarında da estetik öne çıkar. Bundan şunu kastediyorum. Mesela e, Borges, Kipling ve Nietzsche. Bu üçünün ortak özelliği, üçünün de kahramanlığı, şiddeti, kavgayı, savaşı, düelloyu yücelten yazarlar olmalarıdır. Fakat üçünün hayatında da, yani aksiyonu yücelten yazarlardır. Fakat üçünün hayatında da aksiyonun a'sı yoktur. Yani Nietzsche hayatı boyunca sağlık meseleleri çeken, mesela kabızlık problemleri olan, sürekli ilaç kullanmak zorunda olan, hazım sorunları yaşamış bir adamcağızdı. Kipling deseniz, Birinci Dünya Savaşı'nda neredeyse İngiltere hükümetinin savaş propagandasını yapan resmi temsilcisi ya da sözcüsü gibi bir yazar ve şair, şairi azam. Ama Kipling savaşabilecek durumda değil. Mesela ileri derecede miyop ama savaşı çok yüceltir. E Borges, Borges zaten bir amaydı, görmüyordu. E, hayatında aksiyonun a'sı yoktu. Hatta bazen Borges'in fotoğraflarına baksanız sürekli takım elbise ve sinek kaydı tıraşıyla onu gördüğünüzde emekli bir öğretmen ya da emekli bir postane memuru gibi durar, durur. Ama hikayelerine bakın. Mesela bıçak dövüşleri, düellolar, efendim söyleyeyim kavga, onları çok iştahlı anlatır. Sanki bir düelloya katılmış, sanki bıçak kullanmış, bir bıçak kavgasına girmiş bir goçaymış gibi bunları çok tatlı anlatır. Ama bazı yazarlar vardır.
Onlar e, kendi metinlerinde, kendi eserlerinde e, hem estetiği hem aksiyonu bir araya getirirler. Bunların en meşhuru, en bilineni, en şöhretli olanı elbette benim çok sevdiğim Hemingway. Hemingway Birinci Dünya Savaşı'na katılır. Oradan silahlara vedayı çıkarır. İkinci Dünya Savaşı'na katılır. Efendim söyleyeyim, İspanya İç Savaşı'na katılır. Mesela oradan Çanlar Kimin İçin Çalıyor'u çıkarır. Hayatında hem aksiyon hem estetik vardır. Hem yazar hem avcı, hem yazar hem e, asker. E, keza mesela yine öyle bir yazar Andre Malraux. Malraux da işte hem Çin'deki o e, savaşlara katılıyor, hem İspanya İç Savaşı'na katılıyor. Sonra da İkinci Dünya Savaşı'nda direnişçilerden biri. Hatta ömrünün son zamanlarında da Fransa'da Kültür Bakanı. İşte Malraux'un Umut, Kanton'da İsyan, Altenburg'un Ceviz Ağaçları, mesela bunlarda hep savaş vardır. E, aksiyonla estetiği birleştirebilir. Fakat aksiyonla estetiği kendi e, edebiyatında bir araya getiren e, en usta, en savaşçı, en kahraman yazar belki de Jünger'di. Çünkü Jünger daha on altı yaşındayken evden kaçıp Afrika'ya gidiyor ve şey paralı asker oluyor. Sonra onu bulup Almanya'ya geri getiriyorlar. Getirdiklerinde de bu defa Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'na katılıyor. Kahraman bir asker, madalyalı, madalyalar alıyor. Bir savaş kahramanı olarak geri dönüyor. Sonra İkinci Dünya Savaşı'na katılıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda hatta yanlış hatırlamıyorsam Fransa'ya, yani Fransa işgalinde Paris'e giren ilk birliklerden birinde. Yani Paris'i işgal eden o ilk Alman birliklerinin içinde bir subay Jünger. Ee, gerçek bir kahraman, savaş kahramanı. Çok da uzun yaşadı. Ee, çok da fazla roman yazdı. Ee, Türkçe'ye çok az metni çevrildi. Ee, bir işte zamanda candan çıkan, şimdi Kırmızı Kedi bastı galiba, Mermer Yalıyar e, iyi bir romandır. E, baskısı var mı bulunabilir mi bilmiyorum. Bir tane e, son zamanlarda yazdığı bir romanda Alaaddin'in Problemi vardı. Fakat Jaguar Yayınları müthiş bir hamle yaptı. Önce Jünger'in e, Cam Arılar romanını bastı. Enfes bir romandı. E, ben hatta onu atölyesini yaptım. Bu da yine Jaguar'ın bastığı e, Çelik Fırtınalarında e, Birinci Dünya Savaşı'na bir teğmen olarak katılan Jünger'in yazdığı en iyi savaş romanlarından en iyi savaş romanı. Yani dünya edebiyatında yazılmış büyük savaş romanları denildiğinde işte akla gelen belli başlı romanlar vardır. İşte biri Stephen Crane'in e, romanıdır. Adını hatırlayamadım şimdi. E, birisi Hemingway'inkilerdir. İşte birisi Malraux'unkilerdir. Ne bileyim birisi Tolstoy'un Savaş ve Barış'ıdır. Birisi de e, Jünger'in Çelik Fırtınalarındadır. Ee, şöyle düşünün, kitap yayınlandı daha yirmi beş yaşında Jünger ve bu kitabı yazdığında öyle bir ses çıkıyor ki, öyle bir gürültü çıkıyor ki yirminci yüzyılın Homeros'u olarak adlandırılıyor. Ee, neredeyse çevrildik, yani yazıldıktan bir asır sonra, tam yüz yıl sonra Türkçe'ye çevrildi geç de olsa. Ee, savaş romanı sev-, seviyorsanız okunacak bir roman. Aynı zamanda Jünger dedim, yani Jünger için belki de başlı başına bir çekim yapmak lazım. Çünkü Jünger sadece bir asker değil, aynı zamanda felsefi derinliği olan bir romancı ve modern gündelik hayatı, mesela kapitalizmi, mesela teknolojiyi, mesela işte bu içinde yaşadığımız toplumun prodüktivite, verimlilik takıntısını eleştiren bir yazar ki bunu Cam Arılar'da çok görüyorduk. Bu neden önemli? Bu eleştiriyi romanlarında öyle kuvvetli ve derinden yapıyor ki bunun etkilediği kişilerden bir başka Alman da Heidegger. Mesela Heidegger teknoloji eleştirisinde ciddi ciddi Jünger'den çok istifade eder. Jünger'den çok etkilenmiştir. O yüzden belki de dediğim gibi Jünger için başlı başına bir ders yapmak gerekir. Ama o derse kadar en azından hazır olmak istiyorsanız Jünger'in Çelik Fırtınalarındayla işe başlayabilirsiniz. Bu haftalık da bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın.